İyi günler arkadaşlar. Birinci seviyeden 10. seviye OSM maceramızın 85. gündeyiz. Bournemouth'la İngiltere Ligi'ne devam ediyoruz. İngiltere Ligi bittikten sonra diğer 4 suratıma oynamadığım 4 tane ligi. Bir tanesi kalburüstü lig olacak. İtalya, Almanya gibi düşünüyorum. Oynamadığım liglerden. Fransa'da olabilir ama Almanya, İtalya ilk başta düşünüyorum. Diğerleri normal Avrupa'dan diğer <clears throat> dünya egemenliğini kasmak için oynayacağım ligler olacak. Hemen Bournemouth maçına geçelim. Rakip Everton. Malum her gün video atamıyorum ben. Önce maça başlayalım, sonra anlatırız. Rakip geliyor önce. Rakibin şutu neyse ki gol olmuyor. Kaleci iş çıkarıyor. Evet, Gabi ile geliyoruz. Gabi'nin şutu. Maalesef golü bulamıyoruz. İlk 5 dakika karşılıklı iki pozisyonda geçti. İkisinde de gol bulunamadı. Evet, Insigne ile geliyoruz. Insigne'nin şutu ve gol. 10. dakikada 1-0 öne geçiyoruz. Cuadrado sarı kart görüyor. Milinkovic Savic'le pozisyon buluyoruz. Maalesef golü bulamıyoruz. Evet, atak oynuyoruz. Di Maria ile geliyoruz. Di Maria'nın suçu, maalesef golü bulamıyoruz. Maalesef Di Maria ile yine pozisyonu değerlendiremiyoruz. Di Maria'yı pozisyona buluyor. Yine Di Maria. Yani gol bulacak herhalde Di Maria. Çünkü bayağı pozisyona girdi. Atamazsa çok düşük puan alacak ve yine atamadı. Neto sarı kart görüyor. Insigne var. Hernandez. Hernandez ve 2-0. Gol Theo Hernandez. Evet, Cuadrado topun başına geçiyor. Kullanıyor frikiğini. Maalesef golü bulamıyor. Evet, ilk yarıyı 2-0 gibi bir net bir skorla önde kapattık. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarıya başlıyoruz. Evet, Insigne ile geliyoruz. Maalesef golü bulamıyoruz.
Rakipte bir sarı kart var. Di Maria pozisyonu veriyor. Insigne şutunu çekiyor. Maalesef golü bulamıyoruz. Evet, Di Maria belki de son şansı daha var ama 15 dakika daha var ama maalesef Di Maria herhalde gol bulamayacak. Bakalım kaç puan alacak Di Maria gol atamazsa. Milinkovic Savic'le pozisyona giriyoruz. Ve gol. Milinkovic Savic durumu 3-0 getiriyor ve bizi rahatlatıyor. Evet, rakibin ender gelişen ataklarını izliyoruz. Neyse ki gol olmuyor. Maçta son anlar. Oyuncu değişiklikleri yapılıyor. Ve maçı 3-0 gibi net bir skorla kazanıyoruz. Evet, istatistiklere bakalım. Kim nasıl oynamış? Evet. 10'da Insigne, 37'de Hernandez 2-0 ve 78'de Milinkovic Savic ile 3-0. Maçın adamı Milinkovic Savic. 18 şuta 2 şut sadece atmış. %63'te topla oynamışız. Rakip sahada %36, bayağı ofansif oynadık. Evet, ben Di Maria kaç puan aldı ona bakıyorum. Cuadrado 6, Di Maria 6 değil mi? 6 puan alırlar. Pozisyona girip atamazsanız böyle olur. Evet, diğer skorlara bakalım. Evet, Chelsea 1-0 kazanmış deplasmanda. City 5-0 kazanmış. Menajerli olanlara bakıyoruz. United 3-1 kazanmış. Liverpool 4-0 kazanmış. Arsenal 3-0 kazanmış. Lig tablosuna bakarsak Chelsea 31, biz 30, 28, 27. Evet, ilk 4 şampiyonluk adayı gibi görünüyor. Her an her şey olabilir. Birbirlerinin aralarında yapacağı maça bakılacak. Bir sonraki haftaya bakalım. Böyle önemli bir karşılaşma var mı diye bakıyoruz. 13. haftada şu ana bakıyorum. Yok, herkes maçını sanki kazanır gibi. Chelsea Arsenal maçı var. Chelsea alır diye düşünüyoruz. Diğerleri kazanır gibi geliyor. Evet, dediğim gibi bu biliyorsunuz deprem nedeniyle epeydir video atamıyorduk ve şehir dışında olduğumuz için de müsait olduğumuz zamanlar video atabiliyorduk.
Bu pazar inşallah memlekete döneceğiz. Bakalım oradan bizi neye bekliyor? Memleketin son halini göreceğiz. Allah kimseye bir daha böyle felaket yaşatmasın. Evet, buradan tekrar ölenlere Allah'tan rahmet, yakından da başsağlığı diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.